Herkese selam arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz ürünün ismi Atongm'in hızlı şarj powerbank olacak. Görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan şeffaf tasarım, devamında ise on bin miliamperlik batarya ve yirmi iki buçuk wattlık güç çıkışının olması gerçekten bu özellikleri bir araya getirdiğimiz zaman tam da fiyat performans ürünü diyebilirim sizlere. yirmi wattlık hızlı şarj P D desteği bulunuyor. Hızlı bir şekilde inceleyeceğim. Çünkü gerçekten severek almış olduğum bir model ve yine sizlere de bu videomdan sunmak ve ürünü tanıtmak istedim. Hemen buradan ürünün kutu açılımını yapacak olursak da kutuyu kenara koyacağım. Powerbank'imizin içinden çıkan görmüş olduğunuz gibi kalın bir şarj kablosu çıkıyor. Yine Type-C çıkışlı bir kablo olacaktır. Yine en çok merak etmiş olduğum evet powerbank'imizi hemen sizlerle birlikte tanımaya başlayalım. Öncelikli olarak elime aldığım zaman hemen şöyle avucumda ne kadar büyük olduğunu sizler görebilirsiniz. Yine ağırlık konusuna gelecek olursam da ne ağır ne hafif. Yani şunu diyebilirim, gerçekten tam da ideal bir ağırlıkta. Ele gerçekten tok bir hissiyat bırakıyor kalite anlamında. Yine onun haricinde şeffaf tasarım olması gerçekten dikkat çekici. Başta insanlar bunun powerbank yerine bir aksesuar olduğunu düşünebilir ama ne gibi bir aksesuar bunu gerçekten çıkaramadım. Ama şu an için bu görüntüye bakacak olursak da yani çok güzel bir görüntüsü olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şu anda kamera açısından nasıl gözüküyor bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi bir kere tıkladığında dijital ekranıyla birlikte bizlere yine buradan bildirim verdiğini görebilirsiniz. Yine arkasında gösterecek olursam da arkasında da yine detaylı bilgiler yer alıyor. Buradan da Type-C çıkışı var. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir iOS cihazınız varsa yine buradan yirmi wattlık P D desteğiyle şarj işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yine süper hızlı şarj desteğinde bu powerbank'te olduğunu sizlere söyleyebilirim. Hemen hızlı bir şekilde şarj işlemimi Android cihazımda gerçekleştirmiş olacağım. Şu anda cihazımı hatta hiç açmama gerek yok. Öncelikli olarak buradan hemen şöyle portları kontrol edeyim. Ve arkadaşlar buradaki tuş sayesinde görmüş olduğunuz gibi bir kere basıp yine şarj durumunu görebiliyorsunuz. İki kere bastığınızda ise yine powerbank'inin kapatma tuşunu aktif etmiş oluyorsunuz. Cihazıma taktığım zaman powerbank'te yer alan bu yeşil P D'nin anlamını hemen sizlere bahsedeceğim. Eğer ki cihazınızda hızlı şarj özelliği bulunuyorsa yine buradan görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde şarj ettiği anlamına geliyor. Dediğim gibi Type-C girişinden de hızlı bir şekilde iOS cihazlarınızı yine şarj edecek olursanız da bu P D desteğini görmeniz yeterli olacaktır. Bu P D'nin anlamı hızlı şarj şu an desteği gerçekleşiyor anlamında. Görmüş olduğunuz gibi şarjım kırk dörttü, kırk beş itibariyle yine bizlere burada yer verilmiş durumda. Yine dış çekimlerini sizlere göstermiş olacağım. Yine dışarıda kullanırken de gerçekten ergonomik yapısıyla bizlere çok fazla imkan sunuyor. Hele ki şu görüntüsü yani gerçekten en başarılı olanlardan birisi bence tasarım olmuş. Kalite anlamında gerçekten çok kaliteli. Görmüş olduğunuz gibi Yani tam bir tasarım harikası diyebilirim sizlere. Evet, fiyat performans anlamında ise aşağı bırakmış olduğum linklerden sizler de ürünün güncel fiyatını kontrol edebilir ve satın alabilirsiniz. Yani şunu diyebilirim ki alınacak ürünlerden bence ilk sırada powerbank yer alıyor. Çünkü biliyorsunuz ki dışarıda çok fazla arkadaşlar vakit geçiriyoruz ve bu geçirmiş olduğumuz vaktin yanı sıra da yine telefonumuzun şarjı gerçekten önemli. Yine bu şarjdan yanı sıra görmüş olduğunuz gibi bir powerbank desteğiyle de yine bunu takviye edebiliriz. Yani bu aksesuar açıkçası görmüş olduğunuz gibi aksesuarın da yine bu şekilde gösterişli bir tasarımla gelmesi bence daha güzel bir görüntü ortaya sunacaktır. Devamında ise evet, kırk dörtte başlamıştık şarja, kırk altı oldu. Yani neredeyse otuz saniye otuz beş saniyelik bir dilimde yüzde ikilik şarj bence gayet iyi. Telefonum şu an için yirmi wattlık bir hızlı şarj desteği sunuyor ki yirmi iki buçuk wattlık görmüş olduğunuz gibi yine buradan şarj çıkışı alabiliyoruz. Yani maksimum yirmi iki buçuk watt. Devamında ise iOS cihazlarınızı buradan şarj edebilirsiniz. P D desteğiyle yirmi wattlık bir çıkış sunduğunu da sizlere söylemek istiyorum. Yine buradan şu şekilde yapacak olursak kısa bir kablosu var. Dediğim gibi kısa olması iyi mi derseniz de yani şu şekilde şu şekilde dışarıda yine telefonunuzu görmüş olduğunuz gibi kontrol edebilirsiniz. Öncelikli olarak çok da kaba değil, onu diyebilirim. Küçük olması gerçekten güzel. Yani enli ve ince bir yapıda değil. Görmüş olduğunuz gibi biraz kalın gözükebilir ama bunu tamamıyla ergonomik yapısıyla ve görmüş olduğunuz gibi şeffaf tasarım anlamıyla yani bu sorunu kapatmış oluyor. Bir kere tıkladığımızda şu an için tepkimi vermiyor çünkü görmüş olduğunuz gibi hızlı şarj cihazımız şarj etmeye devam ediyor. Yine buradan da iki kere tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi kapatma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, kalın bir kablosu var. Yani hızlı şarj destekli olduğu için görmüş olduğunuz gibi bence maksimum, yani tahminimce açıkçası yirmi iki buçuk wattı destekleyecek kadar güçlü bir kablo olduğunu zannediyorum. Çünkü bu ürün yirmi iki buçuk watt destekliyorsa muhtemelen içinden çıkan kablo da hemen hemen onun kadar güçlü olması lazım ki zaten fiyatından da anlaşılacağı üzere bence tam fiyat performans ve güçlü bir powerbank olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet, yavaş yavaş videomun sonuna gelecek olursak da yine sizlerle birlikte dış çekimlerini gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi kanala abone değilseniz abone olmayı ve yine bu tarz videolar için de yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.